İçimizden geçen kötü şeyler oluyor. Riya, kibir gibi. Bunları dile dökmedikçe günaha giriyor muyuz? Bu kötü hasetlere nasıl engel olabiliriz?
Yani şimdi dile dökmedikçe ama icraata geçirirse yine mesul olur. Ne diyor mesela? Riya ve kibir gibi diyor. Riya illa dile dökülen şey değil ki. Hareketle de olur. Yani mesela davranışlarla olur riya.
Davranışlarla değil mi hocam?
O zaman tabii mesul olur. Yani kenarda namaz kılıyordu. Bir adam geldi. Ona göstermek istediği için geçti ortaya, adamın önüne kılmaya başladı. Çünkü buradan beni göremez. Gideyim şurada kılayım da bari beni görsün. Ya burada adama gidip de ağzıyla hey bana bak ben buradayım namaz kılıyorum demesine lüzum yok ki. Yaptığı fiili hareket ve davranış riyadır zaten.
Hiç veya namaz kılmayan bir insanın namaz kılıyormuş gibi.
Veyahut da efendim kendisi evde hızlı kılarken adamın gördüğü yerde yavaş yavaş kılması. Ondan sonra veyahut da kendi kılmazken biri görüyor diye kılması. Yani ama bunu sırf o görüyor diye yaparsın. Ama ondan utancından adam beni namaz kılıyor biliyor. Şimdi rezil olmayayım Allah'a karşı, kula karşı, o başka. O zaman kılabilir yani. Çünkü adam vay bu namazsızmış demesin diye, o başka. Ama sırf bu görsün de beni ne mübarek adam namazını da bırakmıyor ya desin.
İnsan.
Takvali zannetsin. O başka. Öbürü ama şimdi ya bu adam beni iyi bir insan zannediyor. Şimdi bana karşı bütün düşünceleri bozacak, itikadı bozulacak. Yani onun da bu sefer ya bak kılmadan da kılmasan da olurmuş. Bu da kılmıyor gibi bir düşünceye kapılacak. Bu düşünceyle kılarsa o işte Allah'tan korkmak, kuldan utanmak kabilinden olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama öbür türlü efendim işte müftünün kızını alacaktı yani günlerce devam etmiş ya camiye.
Hı hı. Hı hı.
Efendim kendini camide göstermek için. İşte o tam riyadır.
Evet.
Onda lisana lüzum yok. Kibir. Kibir sadece ben senden üstünüm, sen aşağılık adamsın, ben yüce adamım demek şartı yok ki. Kibirde adam elini uzatır, adamın elini almaz. Omuzlar kabarık şekilde yürür, ayağını yere sert basar. Ufak dağları ben yarattım gibi böyle böbürlenerek. Bunlar hep hareketler Kur'an-ı Kerim. Ve lâ temşi fil ardı maraha. Yeryüzünde böbürlü kibirli yürüme diyor. İlla konuşmakla alakalı değil.
Hı hı. Evet hocam.
İnneke len tehrikal ard. Ne kadar sert bassan da yeri toprağa yaramazsın ya.
Bir yere batma hadisesi de var hocam. Bir sohbetinize dinlemiştim onu da. Yine öyle bir şey de vardı. Yani böbürlenerek yürüyenleri.
Giden bir adam öyle battı, evet.
Evet. Devam ediyormuş diye.
Kıyamete kadar da batıyor.
Evet.
Yani ne kadar sert bassan yeri yaramazsın. Velen teblugal cibale tûlâ. Ne kadar omzunu yukarı kaldırsan dağların en küçüğüne bile uzunluk bakımından varamazsın. Ulaşamazsın. Bu ayet-i kerimeler davranıştaki kibirleri gösteriyor. Bunlardan insan mesuldür. Kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez. Hadis-i şerif lâ yedhulul cennete. Men kâne fî kalbi miskâle zerratin min kibir. Peki nasıl mı kurtulacağım diyor.
Evet hocam. Nasıl bundan kurtulabiliriz?
Ya bu öyle bir şey ki yani Allah engel olmak.
Engel olabiliriz demiş.
Yani tasavvuf bu işte çok çaredir. Yalnız ehlinden bir ders alacak, o zikre devam edecek. Çok zikrede de benliğini Allah'ın zatının varlığında eritecek. Bunlar yani lafla olacak işler değil ama yine de lafsız da olmaz. En azından bir yola delalet gerekiyor. Mesela İmam Birgivi Hazretleri'nin Tarikat-ı Muhammediye kitabı vardır. Efendi Baba Ali Haydar Efendi Hazretleri derdi ki evladım tepeden tırnağa ihlastır. Yani kitap öyle bir bölümlemiş ki dilin afetleri, kulağın afetleri, uykunun afetleri, yemeğin afetleri. Afetleri şu demek. Yani mesela ne şekil yemek, hangi vakitte yemek mesela insana dini açıdan sıkıntı getirir. Dil ne konuşursa insanın başına bela açar ahiret bakımından. Dilin afetleri. Böyle madde madde madde. Bir de onun sonra kurtuluş yolu. Bundan kurtulmak için ne yapacaksın? Hepsini yazmış. Ama derdi ki mübarek, bu kitabı yapraklarıyla beraber yutsanız, nuska gibi şifa niyetine zerre kadar ihlas kazanamazsınız. Tepeden tırnağa ihlası anlatır. Ama kitabı yeseniz ihlas kazanamazsınız. İlla ne lazımdır? Şeriat, tarikat, hakikat. Yani İslam'a güzel inanıp farzlar, vacipler yerine getirecek, haramlardan sakınacak. Ondan sonra manevi yola intisap edilip Allah Teala'nın çok zikrine çalışılarak benlik eritilecek. Enaniyet, ene. O ben meselesi, o çok zor bir şey. Yani her yaratıkta var ve Allah'ın dostlarından olanların bile kafalarından, akıllarından en son çıkacak fikir işte o reislik sevdası, üstünlük, yöneticilik, benim, şuyum, buyum. Onun için onun ilacı hakkında çok sohbet dinlesinler. Bizim internetten sohbetlerimiz, radyodan sohbetlerimiz var. Sohbetleri dinlemekle de olacak bir şey değil ama sohbet dinlemek de hiç olacak bir şey değil.
Evet hocam.
Yine dinlerken çok reçete geçiyor arada. Yani insan kendi kusurlarını düşünmesi, ayıplarını düşünmesi, noksan hallerini düşünmesi, büyük abdese, küçük abdese, işte tükürmeye, sümkürmeye, balgama, şuna buna müptela olduğunu düşünmesi, yaşlılık halini düşünmesi, yaşlananların durumunu gözetmesi, ben de böyle olacağım diye düşünmesi, ondan sonra işte delilerin halini görmesi, sağırın, körün, dilsizin hepsinin durumlarını düşünmesi, bunları düşünerek de efendim ya bunların hiçbiri demek benden değil, bunda bende bir farklı fazlalık gözüküyorsa bu Allah'ın lütfundan, benim babamın evinden bir şeyle gelmedim. Ne varsa Allah verdi, neyimi beğeneceğim, kendimde beğenilecek ne var? Ne iyilik görünen bir şey varsa Rabbim veriyor. Bak öbürüne vermeyince o mahrum oluyor. Ben bunu kendim kazansaydım o da kendi kazanabilir. Niye o kazanamıyor, ben kazandım? Ben kazanmadım, Rabbim verdi. Bu düşünceleri çok yoğunlaşması gerekiyor ki o benlik çıksın.
Evet hocam.
Bir de Allah'ın Efendimiz şöyle derdi. Kimsenin cenneti yok, cehennemi yok. Bu adama gösteriş yapsam bana bir sevap veremez. Yapmasam bana bir tehdit edemez. Azaba sokamaz. Peki ben enayi miyim, avanak mıyım? Faydası zararı olmayan putlara tapanlar gibi. İnsanın puttan ne farkı var? Fayda zarar verememek bakımından. Bundan ne kar gelir? Ne zarar gelir? Rabbim beni görüyor.
Ben şimdi Rabbim beni görüyorken onun gördüğü yerde dikkat etmeyip de kulların gördüğü yerde dikkatli ibadet yapıyor görünmem. Allah'a şirktir, ortak koşmak olur, gizli şirktir. Efendim, bu gizli şirk çok tehlikelidir.
Evet.
Rabbim ortağa son derece muhtaç olmayan, ortaklardan münezzeh olan, ene egne şurakâ ani şirk hadisi kutsi'de ortağa muhtaç olmayan yaratıklar da vardır. Ama ortağa ihtiyaçsız olanların en ihtiyaçsızı benim. Femen amile amelen, kim bir ibadet yapar da ve eşrike ma'ye fî gayri, benden başkasını o işte ortak ederse bana yaptığı ibadete, terektû ve şirki, onu da bıraktım, şirkini de bıraktım, o amel hangi namazdıysa da, oruçtuysa da, haçtıysa da, zekattıysa da hepsini terk ettim. Ben, o amel bana ulaşmaz. O amel bana gelmez. Efendim, bana ancak elâ lillâhi dinul halis, karışıksız olan, sırf bana yapılan din ve ibadet bana ait olur. Onları kabul etmem. Bunları düşünecek. Yani bunlar sohbetlerde yüzlerce saat konuştuğumuz konular.
Çok dinlemesi gerekiyor.
Bu gibi konularda bayağı yoğunlaşacak ki gelen bir düşünceye karşı cevap getirebilecek.
Hı hı.
Nefis ona bak falanca görüyor ya dikkatli kıl dediği anda görse ne yazar? Cenneti mi var, cehennemi mi var? Bu fikri hemen geliştirebilecek.
Sohbetteki bir şey aklına geliyor.
Ya tabii oradan hemen yani, çünkü bu yoğunlaşması lazım ki bu işe, başına gelen düşünceye, gösteriş niyetine, kibirli bir vasfa hemen.
Evet. Evet.
Sen kimsin ya, başın bir damla su üstüne bulaşsa efendim yıkanman lazım, yıkaman lazım. Efendim sonun kabirde durum belli. 2 gün 3 gün koksan gömülmeden leş. Efendim insan eti herkesten ağır. Ortada da şimdi karnımda neler var belli. İkide bir abdest bozma ihtiyacı duyan biriyim. Bana kibir ne gerek?
Evet hocam.
Bu düşünceleri vaazlardan alabilir ancak. Biz sohbetlerde gerekli konulara temas ediliyor.